Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz güzel rengimle yapımı çok kolay, tek seferde yapıldığına inanmayacağınız bir model anlatım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İplerim suni ipek iptir. Bu iplerinizden varsa ekran görüntüsü alabilirsiniz. Yoksa da polyester, naylon iplerinizle de bu oyayı yapabilirsiniz. Oyanın tasarımı bana ait arkadaşlar. Gerçekten bayılacaksınız. Çok güzel, çok şık bir model. Ee, başlamadan önce de zürafa yönünden bahsedelim kısacık. Şöyle. Zürafamı ben bu şekilde kendi yönüme doğru kıvırarak soldan sağa doğru işliyorum ve aynı bu yönde de oyama başlıyorum. Bu yüzünü beğendiğim için sizler şu arka yüzünü beğeniyorsanız da oyanızı buradan kurabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Sağdan sola işlemek de doğrudur. Soldan sola, e, sola sağa pardon işlemek de doğrudur. Tamamen işçiliktir önemli olan. Diyelim ve oyamızın yapımına geçelim. E, ipinizin markası ne olursa olsun öncelikle iyicene gerdirelim. Esnekliğini alalım. Bu size düğümleri kolayca kitlemenizi sağlayacak. Çekiştirme yapmayacağınız için de e, deliksiz zürafa yapmanızı, pırpırlarınızın dönmemesini sağlayacak. Tavsiyemdir. Yapın, uygulayın, kendiniz keşfedin kolaylığını. <clears throat> E, ben modelimi aslında yaptım. Ama başlangıcını göstermem gerekiyor sizlere. Şöyle modelim bir görünmesin. Sürprizi orada. Şöyle ışık parlaması yaşanıyor ama hava karanlık olduğu için. Şuradan yazmamızın en başından başlayalım. Bu örnek mendil arkadaşlar. Öncelikle bir düğüm atalım. Hemen bir zürafa daha yapıp köprümüzü oluşturalım. Şimdi bu köprümüze bir tane büyük pırpır yapacağım. Kocaman değil yani, şöyle normal boyutlarda bir pırpır. Modelimiz burada başlıyor. Üste alalım. Buraya da üç tane minik e, zürafa boyutlarında pırpırlar yapalım.
Başa alalım. Bu bir badem oyası, standart bildiğimiz. Şöyle. Her başa aldığımızda pırpır yapacağız. Düğümü sıkmadan boyunu ayarlayın pırpırlarınızı. Tutup sıkın, dönmeyecektir. üç sayımızı ikiye düşürmüş olduk. Tekrar başa alalım. Tekrar pırpır yapalım. Düğümü sıkmadan boyunu ayarlayıp tutup sıkın. Sayımız bire düştü. Bir sayımızı da üste alıp pırpırımızı yapalım. Şimdi bu yanlardan aşağıya, şu başlardaki yerler değil arkadaşlar. Bakın şu an bir sayısındayız. iki sayısına ve üç sayısına iniş yapacağım. Bakın baştaki değil, buradaki. Bu bilgiler yeni öğrenen arkadaşlarım için. Böyle iniş yaparken düğümü sıkmadan şöyle boyunu ayarlayın. Düğümle birlikte pırpırı tutup sıkın. Ve ipimizi çektiğimizde pırpırımız oluşuyor zaten. üç sayımıza da inerken aynı şekilde pırpır oluşturalım. Ve yuvaya normal bir şekilde inelim. İndik. Alttaki yuvaya inelim. İniş yaptığımız yerlerin boyları aynı olsun arkadaşlar. Bakın bunun boyu bu kadardı. Bunun boyu da bu kadar uzun olacak. Görüntümüz bu şekilde. İlk başlangıç bademimiz bu. Modelimiz bundan sonra başlıyor arkadaşlar. Şimdi zemindeki zürafaya indim. Sayım bir, iki ve üçüncüye geriye alıyorum. Buraya bir tane pırpır yapacağım. Minik bir pırpır olsun. Bu ara boşlukta görüneceği için böyle minik bir pırpır olursa daha hoş olacaktır. Ee, şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim zürafalarım çok sıkı. Eğer seyrek zürafanız varsa şu sayısı bir, iki değil de buraya yapın pırpırınızı. Yani şu arada iki tane değil de bir tane zürafa olsun. Modelinizin ara e, görseli için bu önemli. Zürafanız sıkıysa sayımız aynı olabilir. İndim bir, iki ve üçüncüye geriye alıyorum.
Bakın ara sayımız aynı. Bu ortada. Şimdi buraya başlangıçta yaptığımız pırpır var ya, ondan yapıyorum. Şu boyda düğümü sıkmadım bakın. Şöyle baktığımda aynılar. Üste aldım. Modelimiz burada başlıyor arkadaşlar. Şimdi şuradaki iniş yaptığım yere geriye alıyorum ipimi. Geriye alamazsanız arkayı çevirip de de yapabilirsiniz. Şöyle düğümü sıkmadan bir verev oluşmalı ki geçişimiz güzel görünsün diye şu şekilde bir verev bakın. Şöyle bir S harfi oluşacak şekilde. Ve buradaki e, düğümün yanına geriye alıyorum ipimi. Şurayı tutun. Bakın şu alttakiyle bu üsttekini tutun. Geçişimi yaptım. Dediğim gibi şu aralık sayısı fazla olursa bu görüntüyü elde edemezsiniz. O yüzden seyrek zürafa yaptıysanız şu ara sayısını bire düşürün. Umarım anlaşılmıştır. Tekrar üç tane pırpır yaparak bademimizi oluşturuyoruz. Çok şık, çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Nasıl oluştu bilmiyorum bu model gerçekten. Aklıma, aklıma sağlık diyelim arkadaşlar. Ben çok beğendim. Zaten tek seferde giden oyalara bayılırım. Ee, daha çok üretmeye çalışıyorum. Kolaylık oluyor. Modelin devamını zaten göstereceğim burada. Yine aynı şekilde bir, iki, üçüncüye pırpır yapıyoruz. Bu ara pırpırımız, yani ara aralıkta görünen pırpır. Ee, dilediğiniz renk yazmaya yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün üşendim. Hazır e, zürafası çekilmişti griyle. Gri de kendini gösterir mi bilemedim ama ben sizlere örnek sunuyorum. Sizler dilediğiniz renk yazmaya yapabilirsiniz. Desenli, çiçekli yazmalara da olacaktır. Bakın ne kadar güzel.
Şöyle parlayan yer görünmesin. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel, ne kadar şık. Tek seferde yapıldığına kimse inanmaz gerçekten. Ee, şöyle bakıldığında nasıl görünüyor? Alt sırayı bir sefer gitmiş. İşte şuradan pırpırları gitmiş, tekrar gitmiş gibi görünüyor. Ama asla zor değil. Gördüğünüz gibi ekran görüntüsü alabilirsiniz. Daha sonradan <clears throat> örneği çıkarabilmek için. Bu örneği çıkarabilmeniz için izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer izlerseniz de ben de emeğimin karşılığını bu şekilde almış oluyorum. Emeğe saygı için lütfen izleyin. Ben de bu tarz modellerin devamı için hevesle çalışayım. Hevesle yeni modeller üretmeye devam edebileyim arkadaşlar. Ee, sizlerden ricam bu şekilde. Yani e, videolarımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız, onların da izlemesini sağlarsanız emeğimin karşılığını ben de almış olurum böylelikle. Bakın ne kadar şık. Ben çok beğendim. Gerçekten çok şık. Nasıl ortaya çıktı inanın ki bilmiyorum. Çok e, uğraşarak çıkardığım bir model oldu. Çok güzel bir tasarım oldu bence. Şöyle sağdan sola çalışan arkadaşlarım için de diğer örnekler görünmesin. Rol çalmayın. Şöyle ekran görüntüsü alabilirsiniz. Dilediğiniz renk yazmalara yapabilirsiniz. Desenli yazmalara da yapabilirsiniz. Çok şık olacaktır. Yani bebek mendillerine de, bebek yüz örtüsü yapacak olanlara da buradan selam olsun. <laughs> Kendilerini biliyorlar. Onlar için de çok güzel bir model. Yani namaz örtülerinin o arka kısımdaki boş kalan yerlere de böyle bir şey yapılabilir. Gayet kolay. Yani pırpırlara eli alışkın olanlara kolay diyelim ki acemi arkadaşlarımıza haksızlık olmasın. Zor geri, e, görünüyordur eminim. Ama eliniz alıştığında gerçekten işlemesi çok çok kolay olduğunu göreceksiniz sizler de. E, elinizden bırakmayın işinizi. Gerçekten sabırla e, sizler de yapabilirsiniz. Fiyat kısmına geçecek olursak arkadaşlar, e, bu sıklıkta e, olursa tabii bu mecbur bu sıklıkta olacak. Modelin böyle çıkabilmesi için. Ortalama bir işçiliği olan bir arkadaşım bunu en az e, bin T L'den başlar. Yani bana göre böyle, yani pırpıra elim alışkın olduğu için bu şekilde seri işleyebileceğim bir model olduğu için bin T L'den başlayabilir. Tabii ki de kendi fiyatım değil arkadaşlar. Kendi fiyatımı vermiyorum. İşçiliği çok düzgün arkadaşlarım. bin T L'nin üzerinde de hakkıdır gerçekten. El emeği göz nuru bir model. İp de yiyor bayağı yani, çünkü geriye almalı falan olduğu için bir ipi bir yerden takınca şöyle üç tane falan yapılabiliyor bir iple.
Bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ee, dediğim gibi destek verirseniz ben de hevesle yeni modeller üretmeye devam edebilirim. İzlenmeyi sağlarsanız arkadaşlar. Yapan herkese kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.